Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yunan basını, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Soçi'de yaptığı görüşmeye ilişkin bir analiz yazısı yayınladı. Analiz yazısında Ankara'nın sınır bölgesinde örgüte karşı oluşturduğu tampon bölgenin Rusya ve Esed rejimini rahatsız ettiği ifade edilirken Esed'in tampona karşı çıkacak güce sahip olmadığı, Rusya'nın da Türkiye ile savaşmayı göze alamayacağı belirtildi. Bir Türkiye, NATO bloğunun bir üyesi. Ki Rusya, Suriye ikmalini Türk boğazları üzerinden gerçekleştiriliyor. Türkiye'nin Türk Akım doğal gaz boru hattını bypass etme olasılığı. dört Akkuyu Nükleer Santrali. Bu dört maddeden dolayı Rusya'nın Türkiye'ye bağımlı olduğunu yazan Yunan basını, bölgedeki denklemlerin karışık olduğunu ifade etti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.